Arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar kızartması yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan iki yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, yeterince tuz. Daha önce haşladığım karnabaharlarım hazır arkadaşlar. Haşlamayı gösterme gereği duymadım açıkçası. Unla sütümüzün ölçüleri aynı bardakta olacak. Sütümüzü ilave ediyorum. Un. Tuzumu da ilave edip karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi sosumuz oldu arkadaşlar. Yağımızı koydum ben, kızıyor şu anda ocakta. Şimdi bu şekilde bu şekilde böyle bandırıp tavama atacağım. Yalnız ocağımızın altı yüksek ateş olmayacak. Orta ateşli olacak. Çünkü yüksek ateş olursa dışı pişer, içi çiğ kalır arkadaşlar. Şimdi pişirmeye gidiyoruz. Şimdi kızartma işlemine geldi sıra. Bu şekilde sosa bulayıp orta ateşte kızmış yağımızı atıyoruz arkadaşlar. Şimdi karnabaharlarımızı tercih bu şekilde nar gibi kızaracak. Son durumunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Karnabaharımız hazır arkadaşlar. Ara sıcak olarak sofranıza ikram edebilirsiniz. Şu şekilde. İster sarımsaklı yoğurtla, ister sade yoğurtla efendim ikram edebilirsiniz sevdiklerinize. Afiyetler olsun efendim. İyi akşamlar.